Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sorunu çözmek için size birkaç bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi benim bilgisayarımda iki tane şey var. İki tane disk var. Şimdi burada bir tanesi görünüyor. Formattan sonra eğer biçimlendirmediyseniz diğer kullanacağınız diski böyle bir problemle karşılaşabiliyorsunuz. Şu anda hiç görünmüyor. Şimdi isterseniz bir bakalım ne halde. Şuradan başlata sağ tıklayıp disk yönetimi diyorum. Şimdi burada bir tane hard disk isimli temel bir 1 terabaytlık hard disk görüyoruz. Şimdi bu neden benim burada görünmüyor? Mesele bu. Şimdi bunu buraya göstermek için ilk olarak harf adı atamamız gerekiyor. Mesela burada 500 GB'lık bir tane NTFS yöntemiyle biçimlendirilmiş bir SSD'miz var, değil mi? Şimdi bunu C olarak nitelendirdiğimizden dolayı burada C olarak görünüyor. Ancak bunu biçimlendirilmiş 1 TB'lik bir hard disk var. Fakat harf yolu verilmediği için burada görünmüyor. Şimdi dilerseniz bunu harf yolu verelim. Harf yolu nasıl vereceğiz? Buna sağ tıklıyoruz. Burada sürücü harfi ve yolu değiştiriyoruz. Daha sonra burada burası boş. Yani verilmemiş. Buradan ekle diyoruz. İstediğiniz harfi atayabilirsiniz. Ben D olarak atacağım. Daha sonra tamam diyorum. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buraya yeni bir hard disk isimli bir disk geldi. Bu yöntemi kullanarak görünmeyen disklerinizi SSD veyahut da normal hard disk, bunları bu yöntemle gösterebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.